Hazreti Ömer zaman zaman geceleyin Medine sokaklarında gezerdi. Yine böyle bir gecede bir kişinin evinde şarkı söylediğini işitti. Evin duvarına tırmanıp içeri girdi ve içki içerek eğlenen adama, "Ey Allah'ın düşmanı! Kendisine isyan ederken Allah'ın seni insanların gözünden gizleyeceğini mi zannediyorsun?" dedi. Bunun üzerine adam şunları söyledi. "Ey müminlerin emiri, acele karar verme. Çünkü ben Allah'a bir konuda isyan ederken sen üç konuda isyan etmektesin. Şöyle ki Allahu Teala, sakın insanların ayıplarını araştırıp gizliliklerini açığa çıkarmayınız buyurmaktayken sen bunu yaptın. Allahu Teala, evlere kapılarından giriniz buyuruyor, sen ise evime duvarıma tırmanmak suretiyle girdin. Allahu Teala, sizin olmayan evlere izin istemeden, aile efradına selam vermeden girmeyiniz buyurduğu halde sen bunu da çiğnedin, dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer ona, eğer seni affedecek olursam sen de beni affeder misin dedi. Onun evet demesi üzerine de onu affederek oradan ayrıldı.